Herkese merhaba. Bugün konumuz çocuklarımız. Salgın döneminde çocuklarımızı hastalıklardan korumak için güçlü bir bağışıklık sistemine ihtiyacımız var. Güçlü bir bağışıklık sistemi için çocuklarımızın günlük beslenmesinde kefire yer vermemiz lazım. Kefirin tadını sevmeyen çocuklarımıza meyveli kefirler yaparak onların tüketmesini sağlayabiliriz. Mevsim sebze ve meyvelerinden yararlanmalıyız. Taze meyve ve sebzeler C vitamininin zengin kaynaklarıdır. Zencefil ve zerdeçal gibi antioksidan kapasitesi yüksek baharatlardan faydalanmalıyız. Çorbalara, et yemeklerine ya da yedikleri yoğurda bu baharatları katabiliriz. Demir eksikliği olan çocuklarımız enfeksiyonlara daha fazla yakalanırlar. Demir eksikliği olmaması için demirden zengin kaynaklar olan et, tavuk, kuru baklagiller ve yumurtayı C vitamini kaynaklarıyla beraber tüketmeliyiz. Yumurtasının yanına yeşil biber, maydanoz, domates ya da et yemeklerinin yanına bol yeşillikli bir salata tercihi doğrudur. Paketli gıdalar ve abur cuburlar bağışıklık sistemini düşürücü etkiye sahiptir. Çocuklarımıza ara öğünlerinde fındık, ceviz, badem gibi kuru yemişlerle besleyebiliriz. Uyku bağışıklık sistemimiz için çok önemlidir. Çocuklarımız 8 ila 12 saat arasında uyurlar. Derin uykuda sentezlenen ve bağışıklık sistemi için çok önemli olan bir hormon var. Bu hormonun adı melatonin. Melatonin hormonu düzensiz uyuyan çocuklarımızda tam iyi sentezlenemediği için çocuklarımızın bağışıklık sistemi daha düşük olur. Bu yüzden çocuklarımızın uyku düzenine de dikkat etmeliyiz. Sağlıklı çocuklarımızla sağlıklı günlere.